Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgülerde farklı bir teknik ile nasıl başlayabileceğinizi birlikte göreceğiz. Öncelikle ipimizi yeterli uzunlukta atacağımız ilmek sayısına göre ayarlıyoruz ve sonrasında bu şekilde ikiye katlıyoruz. Tek katlı olan bölümünü elime sararak geliyorum ve çift katlı olan bölümü de aynı şekilde paralelinde diğer tarafa doğru çeviriyorum. Şimdi burada önce bir tane ilmeğimizi şu şekilde aradan girerek şişimize dolayalım. Böylece ilk başlangıç ilmeğimizi şişimize takmış oluyoruz. Normalde ilmek takarken şu şekilde alırız. Bakın bu şekilde. Bu sefer tam tersini yapıyoruz. İpimin aşağısına parmağımı koyuyorum ve bakın bir tane halka oluşturuyorum. Bu oluşturduğum halka şu şekilde. Ve bu halkanın içerisinden girerek bir tane ilmek alıyorum. Burada iki katlı ipimin ucu aşağıda örgümün başlangıç kısmında kalmış olacak. Sonrasında tek katlı ipimi tekrar şişime bir kez doluyorum ve parmağımı bakın alt taraftan geçirdim. İki parmağımın arasında çift katlı bölümünü tutuyorum. Alt taraftan geçirdim. Şu şekilde doluyorum. İçerisinden bir tane ilmek alıyorum. Sonraki ilmeğimi tek katlı ipimden şişime doluyorum. Bir ilmek tek katlı ipimden alıyorum. İkinci ilmeğimi burada çift katlı ipimden bir tane halka oluşturuyorum. Bu halkanın içerisinden girerek alıyorum. Sonra bu halkayı sıkıştırıyorum. Bu şekilde bakın aralarda kabartmalı bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Devam ediyorum. Bir tane ilmek doluyorum. İkinci ilmeğimi şu şekilde, ipimiz iç tarafta, elimizde tuttuğumuz bölüm. Tekrar göstereyim. Parmaklarımla iki katlı ipimi tutuyorum. Ördüğüm ipim dış tarafta, ipimin sonu iç tarafta olacak şekilde parmağıma doluyorum.
Ve burayı çeviriyorum. Halkamın içerisinden girerek bir tane ilmek alıyorum. Bir tane buradan tek kat ipimden önce ipimi doluyorum. Sonra buradan bir tane halka oluşturuyorum. Hiç parmağınızı dolamadan bile bu halkayı oluşturabilirsiniz. Yani şu şekilde ipimiz şu şekilde gelecek ve doladığımız bölüm üst taraftan geçecek şekilde bir tane halka oluşturuyoruz. Bu halkanın içerisinden ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane doluyorum. Bir tane halkanın içerisinden alıyorum. Bir kez daha görelim. Önce tek katlı ipimden bir tane ilmek doluyorum. Sonra çift katlı ipimi bu şekilde bir tane halka oluşturuyorum ve bu halkanın içerisinden girerek yapıyorum. Örgümün ilk ilmek atma sırasını yaptım. Şimdi burada aşağıya doğru boyu uzun görünen ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada boyu kısa görünen ilmeğimi düze çeviriyorum. Bakın, aşağıya doğru uzun görünen ilmeğimi ters olarak örüyorum. Altı kısa görünen ilmeğimi düze çeviriyorum. Aynı bir ters bir düz lastik şeklinde bundan sonrasını örüyorum. Sadece burada örgüye başlarken ilmek atma şeklimiz örgümüzün başlangıcını değiştiriyor. Bundan sonrasını aynı lastik örer gibi bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Üzerine aynı şekilde bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Başlangıç kısmının farklı görünmesini istiyorsanız bu tekniği kullanabilirsiniz. Ben daha kalın farklı bir iple aynı şekilde başlangıç bölümünü çalıştım. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.